Yapmış olduğumuz taştan, ya daha doğrusu alüminyum krom kapak tarzı ve görüyorsunuz vibrasyon yem yaptık kendi emeğimizle. Ucunda kurşunlarımız mevcut. Ve şimdi Adıyaman kapalı, rüzgar çok az var ve Adıyaman Atatürk Barajı Fırat Nehri'ne özel gizir, turna ve şabut olacak. İnşallah bol balıklar yakalarız. Ancak hiç balık oynamıyor. Balık oynamadığı için de bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Arkadaşlar öncelikle amaç...
Tamam.
Evet arkadaşlar, yayın sürekli kesiliyor bulunduğumuz meradan dolayı. Canlı yayın tam olarak yapamıyoruz ama.
Balığımıza bakalım.
Evet arkadaşlar. Balığımızı gösterelim. Balığımız turna. Yaklaşık 3 ile 5 kilo arasında arkadaşlar. Tüm takımlarımız hazır ancak balık hiç oynamadığı için vuruş alamıyoruz. İlk balığımızı aldık ama inşallah daha çok balık yakalarız. Arkadaşlar hepinize iyi günler, iyi hafta başlangıçlar diliyorum. Hoşça kalın.